Merhabalar, ben Birol Yalçın. Halkalı Kapıkule Demiryolu Hat Projesi kapsamında sanat yapıları olarak çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Burası yaklaşık iki yüz yirmi kilometre toplamda. Çerkezköy'den Kapıkule sınır hattına kadar baktığınız zaman birçok sanat yapısı var. Üst geçitler, köprüler, demiryolu köprüsü, alt geçitler, menfezler ve aç kapa tünellerimizde çalışmalarımız sürmektedir. Böyle bir projede çalışmak çok değişik bir duygu. Çünkü Türkiye'nin en büyük altyapı projesi. Ülkemize hizmet etmeye çalışıyoruz bu kapsamda. Ekip ortamımız gayet koordineli, sağlıklı bir şekilde çalışmalarımız sürüyor. Havsa'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demir yolculardan herkese günaydın.